Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz lan? İn lan aşağı. Ne oluyor lan? Kimsiniz lan siz? Ha? Hayırdır beyler? El kafanı. Bırak. Geç. Bırakın beni. Oğlum siz kim oluyorsunuz? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan? Oğlum siz kimsiniz? Bırak. Bırak dedim. Oğlum kafama ne geçiriyorsunuz? Bırak. Bunu senin kafana ben geçireceğim ben. Bıraksanıza. Bırak.
Komutanım şahsı aldık.
İyi iş başardınız Hüseyin. Şimdi zamanımız çok dar. O şahsı muhakkak konuşturun. Hemen konuşturun ve bütün ayrıntıları bana aktarın.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç. Aldığımız bilgiye göre Ankara'ya yüz otuz kilometre mesafede. Hiçbir şekilde sivil halkla temas yok. Ağır silah ve takviye söz konusu değil. Zamanımız kısıtlı. Göreviniz belli. Gidin ve Eren'i buraya getirin. Allah yardımcınız olsun.
Beyler, gidiyoruz.
Kılıç başlıyoruz.
Komutanım temiz.
Temiz. Tamam.
Komutanım burada kimse yok.
Nasıl yok ya? Bayram. Nasıl bırakın gitsin? Beyler devam. Murat.
İlyas Galip.
Komutanım, bu size.
Acil mi?
Evet komutanım, çocukla ilgiliymiş.
Albay Kopuz.
Benim bu kadar aptal olduğumu düşünmüş olamazsın değil mi albay? Sence Temo bu kadar salak biri mi? Beni gerçekten hayal kırıklığına uğrattın albay, gerçekten. Kalbim çok kırıldı.
Temo mu? Adın bu mu?
Yani İrlanda'da Theo, Viyana'da Thomas, Münih'te de Tony derler aslında.
Çocuk hayatta mı? Çocuk nerede Temo?
Bu seni hiç ilgilendirmez, anlıyor musun? Askerlerini hemen buradan çek, yoksa sorumlusu sen olursun albay.
Adam orada değil yüzbaşım. Adam orada değil.
Komutanım anlaşılmadı.
Adam orada değil yüzbaşım. Benimle irtibat kurdu. Şu anda onunla konuşuyorum. Beklemede kalın. Ne istiyorsun Temo?
Kısaca söyleyeyim istersen. Bütün timinin yok olduğunu görmek istiyorum. Bütün timinin. Şimdi askerlerini al ve git. Ne bileyim eğitim falan yap. Toz ol albay, toz ol.
Cefi!
Çocuk ne durumda?
Neredeyse hazır.
Güzel. Fantastiko.
Teminim, teminim.
Emredin komutanım.
Elindeki işi bırak ve hemen benimle gel.
Emredersiniz.
Bayındır. Sen de şunu iyice temizle ve yağla. Gel Teğmen.
Emredersiniz komutanım. Ne oluyor lan gene?
Beyler gidiyoruz. Komutanım. Ne diyor komutanım? Ne olmuş? Adam buradan ayrılmış Bayram. Burada değil. Komutanım ya Eren? Ne? Eren neredeymiş? Eren'den hiçbir haber yok mu komutanım? Bayram bilmiyorum. Ama bulacağız. Tamam. Bulacağız onu. Kürşat, Murat. Beyler. Orta Anadolu'da bir yerdesiniz. Yanınızda bir grup terörist var. Nereye gidersiniz?
Güney sınırında herhangi bir nokta.
Oraya epey yol var.
Adam psikopat değil mi? Ankara'ya da dönebilir bu manyak.
Yüzbaşım. Değerlendirmeniz ne yönde? Nerede bu adam?
Ya Antep Urfa hattına yönelecek ya da Amanos Hatay. Nereden baksan iki ucu <laughs> değnek.
Lojistiğe ihtiyacı var. Yerleşim yerlerine uğramadan geçemez.
Fazla uzaklaşmış olamaz.
Yüzbaşım durumunuz nedir?
Yanında bir çocuk var. Arazi hakkında çok fazla bilgisi olmayan bir adam. Mutlaka bir yola çıkmak zorunda.
Ama az kullanılan bir yola.
Aynen. Kürşat, bir harita bul. Serdar, jandarmaya haber ver. Şunlarla ilgilensin.
Yüzbaşım.
Komutanım hareket ediyoruz. Beyler hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.